Evet arkadaşlar, yeni yılın ilk videosu şu anda sizlerle beraber karşınızdayım. Yeni yılınız kutlu olsun ve umarım yeni yılınız istediğiniz gibi geçer diyeyim. Ve aynı zamanda Fortnite'da da görmüş olduğunuz gibi tayfa paketinden yeni kostüm geldi. Bu da bot herhalde. Evet. O? Oğlum ben oraya gelmişim. Burada da adam var. Ah be dostum, kafan mı karıştı? Olur o kadar, olur. Sniper'ın varmış, harika. Sniper'ı alayım. Headshot. Nerede lan bu adam? Burçta. Adam burçta değil mi? Muhtemelen. Benim görmediğim yerde. Lan buraya çıkmazsın sen de. Yavşak. Bir adam daha geliyor. Geldi bile, öldüm. Kaç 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 kaç. Onun üzerine bir adam var. NPC'lerle savaşıyor. Umarım NPC'ler ölmez. En azından ben gelene kadar. Ah yavrum. Hoppa, bir adam daha var. Aman abim. Aman abim, biz olmayalım. Ustam ben uçuyorum, risk alıyorum. İzle. Evet. Aynen bu şekilde. Harika. Harikayız. Harikayız abicim. Nice. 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 İki adamı da öldürdük. Şunu bırakayım. Çok iyi. Kartı da alalım. Ve buradan uzaklaşalım abicim. Çünkü başka bir adam daha gelecek kesin. Ama gitmeden önce şunu da içersem çok mutlu olurum. Arabamız da var. Harika. 6 killimiz de var. Oh mis gibi ya. Oh, bir de mavi scar bulduk arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız efsane ve roket atarımız var ama kullanmayacağım. Onun yerine sniper'ı kullanmak daha çok istiyorum. Öyle. Güzel dronlar var abi. Dronlardan biliyorsunuz güzel loot çıkıyor. Dolayısıyla hemen abiciğim. İkincisi de Loot nerede lan? Burada. Oo, baba bu neymiş ya? Efsanevi pompalı çıktı drone'dan. Harbiden iyiymiş anasını satayım. Peki diğer drone nerede? Ah siktir, onu bulabilecek miyim ben? Hadi ben kaçar. Hadi ben kaçar. Kaçar ustam. Kaldı 6 kişi. Bu da bot. Abi niye bana bot geliyor ya? Allah Allah. Ben bu arada harbiden birkaç gündür oynamıyorum oyunu. Ondan dolayı olabilir mi sizce? Yoksa bir güncelleme falan mı geldi oyuna da bir şey mi oldu? Ne olduysa artık. Bu ne mesela? Aa bu şey. Neydi bunun ismi? Madalyonlar. Madalyonlar niye orada duruyor acaba? Fake atmak için mi ya da gerçekten bir adam öldü mü? Oh, 15 XP de buradan aldık. Harika. Burada da trambolin var. Burada bir adam olabilir. Araba var çünkü. Hadi yavrum. Nice. Ne veriyorsun bana? Açıkçası bok gibi loot diyebilirim. İki tane efsane bir pompalı. Ulan insan başka bir şey verir lan. Oha, SMC'ye gel. Çok iyi. Oo, iki tane daha şey var. Kutu var. Açalım. Oy, çok güzel sniper geldi arkadaşlar. Tamam, bu maç bizde. Eğer bir kutuyu hareket yapmazsak veya araya kalmazsak. Çok iyi, çok iyi. Evet, birisi beni arıyor. Arayabilir. Kimse de yok ki anasını satayım. Ben kimseye göremiyorum açıkçası. Arkamız sağlamdır diye düşünüyorum. Artık arkada diyeceğim ki arkadan değil, soldan. Önümüzde nerede o? Aha gördüm aşağıda. İzle. Öldü, öldü mü diyeceğim, yok olmamış. Ben buradan vuramam abi. Gidiyordum. Gidiyordum arkadaşlar. <laughs> Adam şey yaptı. <laughs> Emot yaptı. Sabit duruyor. <laughs> Ben de vurayım dedim ve vurdum. Çok iyi. Çok iyi oldu. Artık bu saatten sonra şunu alırım. Yerlerini değiştiririm. Tamam. Harika oldu bence. Şimdi diğer iki adamı nasıl bulabileceğiz? Muhtemelen ikisi de alanda ve alan geliyor arkadaşlar.
Be! Ucundan kaçtı. Bak. Bu adam nerede peki? Bu adamdan bir tek tırsmaya başladım. O da alan dışında diyeceğim. Yok, bir sonraki alanı gösteriyor. Nerede lan? Ha, okey. İkisi de yan yana. Sarı yuvarlak çizgi var. Ona bakıyorum şu anda. Motherfuckers. Koçum yemezler. Ama cover'ım yok, o kötü. Biraz sonra oluşacak o cover'da. Motherfucker, motherfuckers. Aman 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 aman. O adam da ileride. Aha. Sniper'ını götüne koyarım kankam. <laughs> Biraz yukarı gitti. Biraz aşağı insem hiç fena olmaz. O burada adam nerede? Altımızda olabilir. Daha arkamdaki adam beni çok tilt ediyor ya. 15 tane mermim kaldı. Fuck, keşke araya bırakmasaydım ama arada da scope yoktu. Onu da düşünmek lazım. Ağacın arkasında olabilir. Nerede sıçtımın adamı ya? O bir adamı da göremiyorum. O da ağaçta bir yerde. Ya, gördüm. Hoppa! Uf, anasını satayım. Ben bence mermi harcamayayım ya. Sonra sıçarım. Zaten iki tane vantuz atarım kaldı. Adamın da kalkanı var. NPC'si de var abi. O da kötü. O da gerçekten kötü. Ve derken diğer adamı gördüm. 116. Harika. Nasıl yapabilirim? Bu ağaçta pekala görüyorum. Mermi gidiyor. Hele bir daha göreyim. Come on man. İkiniz de oradasınız. Farkındayım. Birisi yüzecek, birisi buradan koşacak ki. Motherfuckers geliyor. Biraz geç kaldım ya arkadaşlar sanki. <laughs> Öldüm, öldüm abi. Her türlü öldüm. Hayır. Hayır, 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 hayır. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Araya sıkışım gibi hissediyorum şu anda.
Görebilsem şu adamı. Yat aşağı. Sen neredesin? Tam altımdasın değil mi? Nasıl ya? Mermi geçmemesi lazım. Yavşağa bak. İşi biliyor. Aa! Abi neyse neyse, anla ki ikinci olduk arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yılın ilk videosu da bu şekilde geçti. Görmüş olduğunuz üzere nice senelere dileyim ve umarım bu yılınız güzel geçer efendim. Peace out.